Baştan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Men arafe nefsehu fakat arafe Rabba sirrini anlayın.
Aman ya Rabbi.
Her kim nefsini anladı, bildi, nefsini anlayıp bildiği kadar Rabbisini o kimse bildi. Nefsini hiç anlamadı, bilmedi, Rabbisini bilmedi. Nefsin karakteri var, onu anlamak lazım. Bir kitap basımına gittiğimizde bize bir yazı getirdiler. Diziciler. İri, ufak, 8, 9, 10, 11, 14'e kadar yazıların karakterini gösterdiler. Hangisi hoşumuza gidiyorsa. Nefsin de karakteri var. En fazla şehvet yönüne meyyalı, arzusu, fikri bütün kalpte dolandıran.
Aman ya Rabbi.
Bol yemek, bol içmek, bol yatmak, ahireti ölümü tahire bırakmak bir tarafa, Allah'ı unutmak. Bütün enbiyalar, evliyalar kabul edilmişler nefisten. Şeytan şeytan değildi. Mümin Müslüman idi. O hale getiren nefsi gurura, kibirliğe, benliğe sevk etti kendini.
Aman ya Rabbi.
Nefsin sevk ettiği yönler var. Fikri var kalpte dolanan istek arzusu. Bir de onun nefsin ilhamı arzuları Allah'ın rızasıyla karşılaştırırsan hiç tutmaz, ters. Bir de çok acele yapar istediğini.
Aman ya Rabbi.
İstediğini acele yapar. Ağır sakin yapmaz. O istediğini elinden ver, ondan sonra ikinciyi sürer meydana.
Ya
İkinciyi ver, üçüncüyü sürer.
aman ya Rabbi.
Allah'a sığındık. Ümmeti Muhammed'i cümlemizi muhafaza et. Firavun'u o hale getiren, şeytanı mel'un edip lanet okunu boğazına getiren, hep nefisleri gurura, kibire, hasetliğe sevk etti. Her insanda bu nefis var. Her nefis sahibi de arayın. Nefsinizin hangi arzuları kalbinizde dolanıyor? Kalbinizde ne fikirler gezip dolanıyor? Araştırın. Yaramayanları münacatla atın, faydalı olanları tutun.
Böyle muhasebeye çekin, kontrol altında tutun. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin de sözünü söylüyor. Bizim indimizde bir kimse ilim tahsil edecekse, önce nefsini tanısın, önce nefsinin terbiyesine hakim olsun, ilmiyle çalışsın.
Allah.
Nefsinin terbiyesine hakim olmayan kardeşlerimiz var, hafızlar var. Kötü huy, kötü ahlaklar ilmi de bozar, amelini de bozar, bir şey koymaz.
Allah muhafaza.
Din nedir ya Resulallah? Hüsnü kulk buyurdu. Hüsnü kulk nedir ya Resulallah? Güzel ahlak. Ahlak-ı hamidiye. Cennetten alınan Cenab-ı Hakk'ın hoşuna gelen ahlak-ı hamidiye. Ahlak-ı zemine ve ondan da aşağı bir kötü ahlak yok, cehennemden alınma.
Aman ya Rabbi.
Ahlak-ı hamidiyenin başı nedir ya Resulallah? Güzel ahlakların en önde gelen başı nedir? Din kardeşin, meslektaşın, Müslüman kardeşin bir sebeplerle aran açıldı. Kırgınlık girdi, dargınlık. Onu kaldırmak için gömleği indirip senin yanına gelemeyenleri o zaman sen yanına senin gitmen. İkinci, sana zulmetti. Diline hakaretler yaptı. Geri senin Allah sana muhtaç etti, döndü, ona affetmek.
Allah.
Sen kendine muhtaç oldun, hiçbir işini de bitirmedi. Taş gibi yüreğin berk.
Aman ya Rabbi.
Kapını Allah muhtaç etti sana, onu eskiyi kurcalamadan hacatını bitirmek.
Allah razı olsun.
Mümin-i kamillerin alameti, hadis-i şerife göre, din kardeşlerini, ihvan kardeşlerini kalbini yoklasın. Kendi nefsi için arz edip istediklerini onlara da aynı arz edip istemeyince mümin-i kamil sınıfında olamaz. Kendi nefsi için çirkin gördüklerini, kötü gördüklerini onlara da aynı istemesi lazım. Mesela Ya Rabbi sen bana bir parça lütfu ihsanınla anlattın.
Nefsin nasıl bir karakterde olduğunu, nasıl bir zalim olduğunu, kötü ahlaklarını anlattın. Şu biçare kardeş bacılarımıza anlatsan onlar da onun tuzağından, çengelinden kurtulsa olmaz mı ya Rabbi?
Evet. Evet. Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir de senin anlattığın kadar sevgisini, edebini öğretti. Bu kardeşlerimi de öğretsen de bunlara gafil kalmasa, eğer içinde böyle arzusu varsa mümin-i kâmil sınıfında.
Evet.
Bunu unutmayalım inşallah.
İnşallah, inşallah.
Yani onun yerine kıskançlık, hasitlik varsa mümin sınıfından olabilir. Her insanda nefis var. Her nefiste de kötü ahlak özellikleri var. Kibir var, riya var, öcüp var, haset var, pintilik, cimrilik var, öfke var, dünya sevgisi var, şehvani arzular var her nefiste. Her nefis sahibi diyor Cenab-ı Hak Hazretleri. Yoklayın, arayın, arayın, arayın. Ne yaptınız bu ana kadar? Bundan sonra kalbinizde ne fikir dolandırıyorsunuz? Ne endişeler var, ne istekler, ne arzular var, nefis tarafından mı, hak tarafından mı? Bunları seçin, araştırın. Zahirinizin, batınınızın hepsinden Cenab-ı Hak haberdardır. Allah'tan korkun, nefsinizi muhasebeye çekin. Bir mümin-i kamil de bu ayetlerin anlamına göre gecesinde harp içinde, gündüzünde harp içinde.
Aman ya Rabbi.
Batın harbi. Niye? Nefis şeytan karşısında. Dünya, dünyanın içindekilerinin karşısında. Kalbe hücum. Bunları seçip ayırıp kökünden sökmek kolay olmuyor.
Kıskançlık da buradan geliyor baba böyle.
O zaman
Bir kıpte var. Kıpte imrenmek.
gıpta imrenmek, hasetlikle kıskançlık şeytandan, nefsten.
Aman ya Rabbi.
Merhaba. Hasetliğin en kötüsü şeytanın işi olduğundan İhvan kardeş, Müslüman kardeşini, meslektaşını kıskanır. Onun ilerlemesini, terakki etmesini çekemez.
Ya
Onun elinden ya çıkmasını, ya çıksın bana gelsin veyahut da çıksın. Tam tefekkiyeyi hakkıyla tutturamıyorsa çakmağın ateş aldığı gibi alıyor.
Evet.
Miraca çıktığında sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in Cenab-ı Hak Hazretleri ile aradan 90.000 kelam geçmiş.
Allah'ım Seyyidina Muhammed.
Birisinde ya Habibim zahiren senin sevgili dostun, zahiren senin sevgili dostun sana yerden 7 kat yukarı aşağıya kadar uzak bir mesafede ise mana aleminde bir kat var. Bir katta bir adım yani.
Evet.
Bu yakınlığı cümlemize nasip etsin.
Amin.
Bu yakınlığı, edebini, erkanını, ihlasını, ciddiyetini nasip etsin Cenab-ı Hak.
Amin.
Bir yere mevlüde gittik. 5 saat sürdüler. Mevlüdün bitmesi 5 saat sürdü.
Allah.
Ya bir kaside söyleniyor, ya bir şeyler söyleniyor. Kuru ürünler olur, bilir misiniz?
Evet, evet.
Kuru ürünler kurumuş otlar bir kibritle alaflanır.
Ufak bir kibrit isteyemez.
Ona dönmüştür, aklıma geldi. Bazen de dünya endişeleri, sevgileri, muhabbetleri, nefsin havai fesatları kalbi berkitmiş, odunu çamurun içinde yatan bir beden odunlara dönmüş. Kaç kibrit çaksa alaflanmıyor.
Evet, evet.
Bunun gibi kalpler ne kadar haktan gayrı, Resulullah'tan gayrı arzu, sevgiler kalpten azaldıkça ise taraftan gelmeye başlar. Bunun üstünde durmayı Cenab-ı Hak nasip etsin.
Amin.
Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz her zaman da söylüyor.
Allahümme salli aleyhi.